Psiko, psikolojik hastalıklar, psikosomatik hastalıklar ne demek olarak? Önce bunu bir tarife girelim.
Evet, aslında psikosomatizasyon ne diye belki düşünmek lazım. Tam anlaşılır haliyle ben bunu bir örnekle anlatmayı tercih ederim. Ee, diyelim ki başınız ağrıyor ya da mideniz ağrıyor. Endoskopi yapıldığınız hiçbir şey yok, tahlillerinizde hiçbir şey yok, muayene olduğunuz hiçbir şey yok. Bir türlü olabilecek sebeplere yönelik hiçbir şey bulamadığımızda biz bu tip bulgularda bu psikolojiktir diyoruz. Bunun tıbbi adı da psikosomatizasyon.
Ama
Aslında en anlaşılır hali belki bir örnekle oldu.
ama şimdi birçok tetkik çıkıyor, birçok tedavi metodu çıkıyor, birçok tanı metodu çıkıyor.
Tabii, tabii.
Peki şey düşünülmez mi? Yani e, sizin tetkiklerinizde bir şey çıkmadı ama bir başka yerde, başka bir ülkede vardır bunun tetkiği veya tanısı.
Bilinen standart tıbbi gerekçelerle, yani tıbbi nedenlerde herhangi bir şey bulamıyorsak ya da bulduğumuz gerekçe o kliniğin şiddetini açıklayamıyorsa, yani belki o düzeyde yapmasını bekle, beklemiyoruz. Vardır belki bir sorun ama bu onun üzerinde çok fazla çıkıyor ve bununla beraber tabii ki bunun başka bulguları da var profesyonel. Ben en basit ve anlaşılır haliyle söyledim. Ee, konuğumuz bize bunu daha uzmanca açıklayacaktır. Ancak o zaman psikolojik deriz ama ilk kuralımız tıbbi gerekçeleri dışlamaktır.
Biz mesela hasta geldiği zaman bir şikayet, mesela bacak ağrısıyla geliyor hasta bize.
Evet.
Ee, şimdi tabii varisine bakıyoruz, lenfödemine, birçok şey nedenle, damar tıkanıklığı, birçok nedenlerine bakıyoruz.
Damar tıkanıklığına belki, değil mi? Şekeri var mı?
Şimdi onlar ortaya çıkmadığı ve hastanın bacağının ağrısı devam ettiği sürece siz buna psikolojik dediğiniz zaman hasta bundan çok memnun olmuyor ve kızıyor.
Evet. Ve kızıyor.
Hastalarımız daha çok ilaç kullanma, özellikle iğne tedavisi veya e, yani ameliyat bile olsa, işlem de olsa onları daha çok istiyor. Psikolojik olduğu zaman e, sanki bu doktor, tırnak içerisinde söylüyorum, bu doktor bu işte anlamıyor imajı doğuyor. Çünkü hastalar birbirlerine bu şekilde anlatıyorlar. E, yani bu bir hastamıza sizin şikayetiniz, ağrınız psikolojiktir demek nasıl karşılanıyor hastalar tarafından?
Hekim için de çok kolay bir şey değil. Önce bunu söyleyeyim. Yani bir kere çok zor bir şey ama bunu demeden önce inanın çok ciddi bir zihin jimnastiği var. Ama daha basit bir örnekle anlatayım. Çok büyük bir üzüntü geçirdiniz. Daha önce hiç olmayan şiddetli mide ağrıları, kas ağrıları, uykusuzluk, baş ağrıları, böyle deneyimlerimizin hepsi vardır. Aslında çok büyük bir stresi ve travmayı vücudumuza içselleştiririz ve vücut buna bir tepki gösterir. Yani en basit haliyle belki psikosomatizasyonu böyle anlatabiliriz. Ama şunu bilin ki bu bir psikolojiktir demek hekim için de kolay değil. Çünkü az önce söylediğiniz gibi testlerde hata var mı, atladığım bir şey var mı der, hep bir kafamıza soru işareti alırız. Böyle desek bile biz bu hastalara yine bir tedavi başlamak lazım.